Değerli spor severler merhaba. Sizlere bu hafta sonu ligimizde oynanan maçları, Türkiye Ligi'nde oynanan maçları değerlendirmek istiyorum. Zira diğer liglerde tatil edildi ligler. Dolayısıyla fazla da maç yok anlatabilecek. Aslında bu konuyla başlamak lazım, doğru. Bizim liglerin de tatil edilmesi gerekiyordu bence. Fakat bu hafta sonu çok kritik maçlar var. Şu an Başakşehir-Trabzon oynanıyor. İlk yarısı bitmek üzere. Akşam 7'de Galatasaray-Beşiktaş maçı var. Lig açısından çok kritik. Bu yüzden ya yayıncı kuruluş tarafından ya başka bir yerlerden baskı olmuş olabilir. Yani bununla ilgili ben yorum yapamam tabii. O yüzden oynatma kararı aldılar. Fakat seyircisiz oynanacak. Burada söyleyebileceğim sadece şu olabilir. İşte bu kulüpler tribün gelirlerinden oluyor. Kim karşılayacak gibi yorumlar okuyorum Twitter'da, Ekşi Sözlük'te. Yani gerçi çoğu troll hesaplar tabii bunların ama yani dünya çapında bir salgın ilan edilmiş. İnsan sağlığı söz konusu iken kulüplerin tribün gelirlerinin arka planda olması gerektiğine inanıyorum. En başta da dediğim gibi aslında liglerin tatil edilmesi gerekiyordu ama büyük ihtimalle durumun ciddiyetinin farkına varıp önümüzdeki hafta ligleri tatil edeceklerdir. Şu anda Başakşehir Trabzon maçının ilk yarısı bitmek üzere. Trabzon daha baskılı oynuyor beklediğim üzere. Ligin 3 tane kaliteli kadrosu var. Zaten bunlar da ilk 3 sıradalar. Trabzon, Başakşehir, Galatasaray. Bu üç arasında bir şampiyonluk yarışı gözüküyor. Ve ikisi şu anda oynuyor. Abdülkadir'in dönmesi Trabzon açısından çok önemliydi. Çok ciddi bir hücum takımı. Ligin belki de en iyi hücum eden takımı. Yani bu maçı kazanabileceklerini büyük ihtimalle kazanacaklarını düşünüyorum. Öte yandan yani bu kadar altyapısından oyuncu çıkaran, bu kadar doğru hamleler yapan bir kulübün bir başarı hikayesiyle bitirmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Başakşehir bu seviyeleri yıllardır oynuyor. Şampiyonluk potasında hep varlar. Çünkü son 4-5 yıldır hep en kaliteli kadrolar onda. Başakşehir'de. Daha doğru bir hocayla, daha iyi bir hocayla bu sene çalışıyor Okan Buruk'la. O kadronun hakkını da Avrupa'da da verdiler. Umarım bir çeyrek final, yarı final oynayabilirler. O kadronun onu oynaması gerekiyor. Daha iyi bir hocayla Avrupa'da başarılı oldular bu sene. Diğer maça geçersek Galatasaray Beşiktaş iki tane formda olan takımın mücadelesi olacak aslında. Tabii ki Galatasaray'ın seyirci avantajı vardı ama seyircisiz oynayacağı için bu avantaj ortadan kalktı. Fakat kadro kalitelerine baktığımız zaman Galatasaray gerçekten ön plana çıkıyor. Zaten iddia oranlarında da yani Galatasaray'ın çok ciddi favori olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi de biraz kadro kalitesi farkı.
Bunun için Sergen Hoca'nın yapabileceği bir şey yok. Bu Fikret Orman'la Abdullah Avcı'nın hatalarıydı. Onun ceremesini çekiyor ama Sergen Hoca çok farklı bir enerji kattı takıma. Onun o futbol bilgisi, rahatlığı ve şimdiye kadarki hocalık tecrübelerinde hep gördüğümüz işte form grafiği düşük olan, potansiyeli olan ama o potansiyele çıkamayan oyuncuları yukarı taşıyabilmesi Sergen Hoca'nın özelliği olarak öne çıkıyordu. Beşiktaş'ta da bunu kattı. Şimdi Beşiktaş'ın en önemli yeri şu an form tutan Elneny ile beraber Atiba, Elneny orta sahası gözüküyor. Galatasaray devre arasını çok iyi geçirdi. Trabzonspor'la beraber geçiren en iyi takımdı. Doğru hamleler yaptılar. İyi bir kadro kurdular. Zaten iyi bir kadrosu vardı ama uyumsuz bir kadrosu vardı. Fatih Terim bunu daha uyumlu bir hale getirdi devre arasında. Kolay fikstürde de çok iyi bir ivme yakaladı. Şimdi zor fikstüre girecek. Asıl zor kısım Galatasaray için şimdi başlıyor bence. Sivas maçıyla başladı. Özellikle Sivas maçında 1-0'dan sonra oynadığı oyun çok muazzamdı. Gerçekten bu ligin üstünde bir oyundu. Büyük ihtimal Beşiktaş maçında da böyle başlayacaktır. Onu oynatmak isteyecektir. İlk 15-20 dakika bu oyunu oynayarak skoru sağlamayı düşünecektir Fatih Terim. Eğer orada o skoru sağlayamazsa, 0-0 giderse maç, şimdi Beşiktaşlı oyuncuların üstünde çok fazla baskı yok. Çünkü bir şampiyonluk beklentisi yok. Olursa güzel olur düşüncesi var sadece. Galatasaray için kırılma maçlarından birisi. Puan kaybetmek istemiyor. Dolayısıyla 0-0 giden maçta baskı artacaktır. Beşiktaş'ın elde kalan 3-4 tane yetenekli oyuncusu var zaten. Onlarla sonuca gidebilir. O yüzden sürpriz bir skor çıkabilir diye düşünüyorum. İlk 15-20 dakikanın çok önemli olduğu bir derbi olacak. Bir de hakem faktörü var tabii ki. Bu maça Abdülkadir Bitigen'in atanması ne derece doğruydu bilmiyorum. Umarım çok fazla hakem konuşmayacağımız bir maç olur. Çok formsuz ve kötü bir hakem olduğuna inanıyorum. Daha iyi hakemi Fırat Aydınus'u Trabzon Başakşehir maçına verdiler. Umarım hakem konuşmayacağımız, çok güzel futbol konuşacağımız bir akşam olur bizim için. Güzel bir futbol serüveni olur. Zaten çoğumuz evlerimize kapandık. Dışarıda çıkamıyoruz pek fazla. Güzel bir futbol şöleniyle pazar akşamını tamamlarız. Pazartesi günü Fenerbahçe ile ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin sadece Konya maçını değerlendirmek olmaz. Buraya kadar gelen süreçte son 4-5 yıldır yapılan özellikle yönetimsel hataların sebebiyle oluşan kadro erozyonunu değerlendirmek lazım. Kadronun ne seviyeden nereye geldiği, bunları yaparken ne tür hatalar yaptığını uzun uzun konuşmak, anlatmak isterim. Pazartesi özellikle Fenerbahçe ile ilgili bir video çekerek bu videomu tamamlamak istiyorum. Yani pazartesi Fenerbahçe ile ilgili analizlerimi yapacağım. Bugünlük bu kadar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere.